Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. yirmi dört Şubat iki Mart haftası Başak Burcu'nun çay falını yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolar beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz arkadaşlar, ulaşmak isteyen gönül dostlarım. Ayrıca kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla paylaşarak da bu yolda büyümemde katkınız olursa hepinize canı gönülden çok teşekkür ederim. Şimdi hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Bir bakalım Başak Burcu neler söyleyeceğim. Evet, Başak Burcu gördüğüm kadarıyla gelecek haneye üç tane haberler var arkadaşlar. Bu sizi biraz sevindirecek, e, maddi bakımdan olabilir. Özellikle sizin hoşunuza gidecek haber olabilir. Sizi sevindirecek gözüküyor. Biraz daha böyle dinlenme olabilir. Biraz kendimi çektim, geri çektim, biraz dinleniyorum dediğiniz bir durum olabilir. Dinlenmeye almış olabilirsiniz kendinizi. Ee, yani bir rahatsızlığınız varsa da yani böyle ayakta hani yani oturarak belki yatarak değil de öyle çekip belki toparlayacaksınız ama hayatınızda çok güzel üç tane gelecek haberle belki e, aileyi veya bir çocuğunuzla ilgili bir durum olabilir. Sizi bir sevindirecek bir e, konu, bir durum olacak. Hoşunuza gidecek, çocuklarınızla ilgisi olabilir. Aile içinde biraz burası da geleceğim ama e, böyle aile içinde baya bir kalabalık bir süreç sizi bekliyor. Evet, e, aslında burada bakın ağacınız açılıyor yavaş yavaş. Oturmuşsunuz ağacın altında bir e, e, yani bir telefonunuzla mı yoksa başka bir şeyle mi ilgileniyorsunuz? Yoğun bir şekilde ilgilendiğiniz bir durum burada. Yani evde mi iş yapıyorsunuz yoksa artık ofisten eve mi iş getiriyorsunuz? Yani yoğun ilgilendiğiniz işle ilgili belki ya neyle ilgili uğraşıyorsanız onunla yoğun ilgilendiğiniz ama bu durum size çok güzel yepyeni bir fırsatın kapısını açacak. Yani neye uğraşıyorsanız harika bir fırsat yakalayacaksınız. Bu konuyla ilgili tamamıyla gerçekten bir yola gidebilirsiniz gözüküyor burada. Hasta biriniz varsa böyle hani çok korkuyorsunuz, buna bir şey olacak gibi korkuyor olabilirsiniz. Ee, burada sanki böyle taşı dikilmiş ama gayet iyi gibi gözüküyor ama bilemiyorum. Ee, Allah bilir tabii, bilemem ama e, burada baktığımda arkadaşlar bu konuyla ilgili e, burada da baktım, bakın burada da bir yol var, burada da bir yol var ama sonunda burada birleşiyor. İki tane e, farklı yerden gelecek yol aynı yere birleşiyor. Yoksa dua mı istiyorsunuz bu kişiye karşı, aşırı hani rahatsız ol var da bir dua mı istiyorsunuz? Böyle bir durum var.
Ayrıca burada da bakın iki kişiyle böyle kafa kafaya vermişsiniz. Fıs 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 bir konuşuyor olursunuz. Ya sizin için fıs fıs konuşanlar var ya da siz birilerinin için böyle çok fazla konuşuyorsunuz. Yine baktığımda özellikle burada büyük bir dönüm noktasında olduğunuzu unutmamanızı tavsiye ediyorum. Belki bu dönüm noktası sizin için kırılması gereken bir durum olabilir. Önemli kararlar alabilirsiniz. Büyük değişikliklere gidebilirsiniz. Yani e, burada çok büyük bir sizi belki de çok büyük bir farkındalığa götürebilir. Burada ondan sonra kendi veya karşınızdaki kişinin dürüstlüğüyle sorgu, sorgulanabilir veya sorgulayabilirsiniz. Ee, aynı şekilde siz de. Ve burada böyle bakın e, eteğiniz ve kendiniz, bir kolunuz burada, bir kolunuz bu tarafa giden yerdesiniz. E, bu konuyla ilgili belki de kendinizi çok güçlü hissedebilirsiniz. Güçlenebilirsiniz, kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Yani bir elinizle bu tarafı tutuyorsunuz, bir elinizle bu tarafı idare ediyor, bir tarafından burayı idare ediyor olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili gerçekten kendinizi çok güçlü hissedebilir veya karşıdaki kişilerden güç alabilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani burada neyle uğraşıyorsanız elle tutulacak, gözle görülecek, sizi mutlu edecek durumların da getireceğini gösteriyor. Eğer taşınmak istiyorum, gitmek istiyorum veya evde bir değişiklik yapmak istiyorum, almak istediğiniz şeyler varsa, hayatınızda bazı şeyleri değiştirip bırakmak istediğiniz şeyler varsa bu süreçte biraz zor olacak bununla ilgili. Bununla ilgili biraz sınavınız zor olacak dedi. Ee, zor geçecek ama e, sonunda bakın önünüz aydınlık. Evet, biraz zor geçecek ama önünüz aydınlık gözüküyor. Buradaki durum. Ee, yine baktığımda arkadaşlar bakın elinizde sürekli telefon düşmüyor bugünlerde olabilir. Ya birini izliyor, ya birine haber gönderiyor, ya birini merak ediyorsunuz. Ya da sizi merak ediyorlar ki burada oturan kadın söyleyebilirim özellikle. Burada da böyle bütün duruyorsunuz ve böyle sağdan soldan değnekler atılıyor sanki böyle bakın oklar, değnekler sizin üzerinize, e, oyunlar sizin üzerinize oynanılıyor. Her şey sizin üzerinize atılıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu bir iftira da olabilir, bilemiyorum ama buradaki durum yani kendinizi aslında burada korumanız gereken durum olabilir. Yani biraz cesarete ihtiyacınız olduğu bir süreç olacak buradaki durum. Yani bütün e, oklar size, hmm, hedefsizsiniz. Yani buradaki durum her şey üzerinize geliniyor ve üzerinize atılıyor olabilir. Biraz cesarete ihtiyacınız var bu konuyla ilgili. Buradaki bir durumla ilgili.
Evet, burada dedim ya biraz e, telefonunuzla çok meşgul oluyor olabilirsiniz. Ya mesajlaşıyorsunuz biriyle ya da birini takip ediyorsunuz ya izliyorsunuz, bakıyorsunuz. E, bu konuyla ilgili. Ama bu konuyla ilgili de bir başkasının da uzaklaştığını fark etmeye, fark edemiyorsunuz. Siz burada o kadar yoğun bir şekilde oturmuş izli o uğraşıyorsunuz ki siz buradan uzaklaşıp gideni fark etmiyorsunuz. Sizden bir insanın uzaklaşıp gittiğini anlamıyorsunuz olabilir. Buna biraz dikkat etmeniz gerekebilir. Bu konuyla ilgili biraz uyumu veya dengeyi iyi yakalamanız lazım. Siz başka şeyle ilgilenirken bir başkası başka yere gidiyor. Bunun farkına varmanız gerek. Temiz bir haberiniz var, bir gözyaşınız gözüküyor burada. Anladığım kadarıyla. Burada gene bir, iki, üç kişiyle bir ee, belki bir araya gelip bir hmm, ne bileyim bir araya gelip belki bir çalışma yapabilirsiniz. Birbirinizle bir yardımlaşabilirsiniz de olabilir gibi gözüküyor. Hani belki önünüzde bir, bir iş, iş var, yığılmıştır. Birlik olup bu iş, işin üstesinden gelmek için bir araya gelmeniz gerektiğinin farkına varıp bir araya geleceksiniz gibi gözüküyor burada. Burada bir iğne var arkadaşlar. Ne demişler? İğneyi kendine çuvaldızını başkasına batırdı. Batır diye bir laf var. Burada özellikle biraz daha veya da inceleyip sık dokuyabilirsiniz hayatla karşı, biraz daha eleştiriye karşı gibi. Biraz bunu gözlemini yapacaksınız. Arabayla ilgili bir gündeminiz var olacak arkadaşlar. Ya yolculuk yapıp ya bir yere gidip ya geleceksiniz. Evle ilgili özellikle arkadaşlar ya ev alma ya taşıma işiniz gündeme gelebilir. Bulunduğunuz yerden uzaklaşma gibi ya da ev kurma, yuva kurma, bekarsanız bunlar olabilir e, gündeminiz. Yine ev eşya gibi olabilir, özellikle ihtiyaçlarınız olacak belki e, buradaki ya da evdeki huzuru daha çok e, odaklanacaksınız. E, bu konuda bakın güzel bir tertemiz gözüküyor burası. Her neyse bu konu bakın burası da temiz. Bu konuyla ilgili güzel bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. E, varsa sorunlarınızı artık yavaş yavaş çözebileceğiniz, o sorunların üstesinden gelebileceğinizi ve büyük bir aydınlanma yaşayabileceğinizi, hem şanslı bir sürece de ailece gireceğinizi gösteriyor buradaki durum arkadaşlar. Yani biriniz değil hepinizin faydalanacağı bir durum olacak. Burada da ikiye ayrıldı arkadaşlar ve ortada da köprü arkadaşlar. Ya köprü geçebilirsiniz bugünlerde, karşı karşıda oturuyorsanız bir diğer tarafa geçme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Ya da e, uzaksanız birileriyle mesafeyi kısaltabilirsiniz de gözüküyor. Aza indirebilirsiniz. Ya da burada bakın bir taraftan farklı bir yöne doğru taşınıp gidebilirsiniz. Yani yüklü bir şekilde arkadaşlar. Ee, Bulunduğunuz yerden başka bir yere gitmek gibi de olabilir. Evet. Eğer böyle de baktığımda bir ağaç yani gözüküyor. Ağaç köklenmektir. Ondan sonra sağlıktır, şifadır. Ee, yani huzurdur, bolluktur, berekettir arkadaşlar. Allah'ım, evden bu kadar bahsedip de kartın altına ev geleceğini tahmin bile edemezdim. Kapı çıktı, kalp ev çıktı arkadaşlar. Bakın. Evet, şefkat. Sevdiklerinize biraz sevgi gösterin, şefkat gösterin diyor buradaki. Evdeki kişilerin, kişilerden siz de sevgi bekliyorsanız onlardan önce sevgi alın. Bir de burada sevdiklerinizi değiştirmeye kalkmayın der bu kart. Olduğu gibi kabul ederseniz onlara da e, e, beklentisiz o sevgiyi sunarsanız er geç o beklentisiz o sevginin, o şefkatin size döneceğini gösteriyor. Herkesi biraz daha e, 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 hatalarıyla veya olduğu gibi kabul eder, sever, şefkat gösterirseniz o evin içinde siz de çok uyumlu, çok mutlu olacağınızı e, müjdesini veriyor. E, burada kap, kalp ev. Kalbinize huzur gelecek. Şefkat, sevgi çoğaldıkça e, kalbinizi sevgi, sevgi, şefkat e, daha çok ağır basacak, e, çoğalacak dedi. Buradaki kartınız. Yeter ki siz karşınızdaki kişileri değiştirmeyin, olduğu gibi kabul edip sevmeyi bilin dedi. Güzel de bence. Güzel bir mesajdı size. Arazinin yerleşimi buradaki der. Atalardan gelen birlik. Yani arkadaşlar burada belki bir geçmişten ders almak. Yani atalarınızdan ders çıkartabilirsiniz. Atalarınızın yaptıklarından ders çıkartıp yolunuzda yürümeye yürüyebilirsiniz. Onların yaptıkları hataları yapmamaya dikkat edebilirsiniz bu süreçte. Ee, ayrıyeten ee, başka ne diyebilirim? Atalardan gelen birlik. Yani belki atalardan aldığınız bir karma olabilir, onu ödüyor olabilirsiniz. Atalardan gelen bilgiler olabilir arkadaşlar size. Ee, belki atalarınızdan gelen korunup kullanıyor olabilirsiniz. Ee, biraz daha burada atasoyundan gelen e, öğretiler, e, gelenek, gelenekler olabilir. E, veya onların yaşadıkları zaman farklıdır, sizin yaşadığınız durumlar farklıdır. E, onların yaşadıklarından e, hatalarından ders çıkarıp aynılarını yapmamaktır. Özellikle bunu da söyleyebilirim buradan arkadaşlar sizin için. Kendinize göre alın, özellikle hayatınıza göre alın. Evet, belki de siz bir şeyleri yeniden de inşa edip değerlendirmek istiyorsunuz. Kayanın üstüne çıkmışsınız ve ellerinizi açıp e, ilahiden yardım, atalarınızdan yardım istiyor olabilirsiniz. Ata soylarınızdan. Bu desteği göreceksiniz ama diyor ki bu desteği göreceksin. E, ama burada büyük bir bilgiliğe geleceksin. E, özellikle büyük bir bilgiliğe geleceksin. Gördüğün rüya olabilir, işte efendim farklı bir şekilde sana bunlar gelecek diyor. Yeter ki sen burada ama e, burada dersini de almalısın. Dersini de e, iyi çalışmalısın. Bu sınavdan iyi geçmeyi istiyorsan dersine iyi çalış diyor. Artık ne ile ilgiliyse hayatınız. Ee, özellikle ona göre düşünerek bunu alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.